İkolojik'ten selamlar. Yepyeni videoda hepiniz hoş geldiniz diyorum arkadaşlar. Dostlar, Cursed Link'te arkadaşımız dedi ki benim peak rankım Immortal, küçük kız kardeşimin peak rankı Bronze, biz beraber beş plata alırız. Tabii ki beş plat bana abartı geldi. Çünkü küçük kız kardeşinin peak rankı bronz olduğu için birazcık beş plata karşı zorlanacaktır. O yüzden karşılarına beş bronz getirmeye karar verdim. Efsane maçlar oldu dostlar. Bu arada otuz bin abone özel üç tane bin iki yüz elli V P çekilişi yapıyorum arkadaşlar. Yapmanız gereken sadece iki tane şey var. Bir tanesi kanalıma abone olmanız, ikincisi de aşağıdaki Vatan Game linkinden Vatan Game'e üye olmanız. Eğer hali hazırda üyeyseniz de linke tıklamanız gayet yeterli olacaktır dostlar. Bu V P miktarlarında her on bin abonede arttırıyoruz. Haberiniz olsun arkadaşlar. otuz bin abone özel benim yapacağım içeriği de unutmadım. Hem Clove geldi hem yeni set gelecek. O içerikleri bir aradan çıkardıktan sonra otuz bin abone özel challenge'ını da yapacağım. Hiç merak etmeyin. Hazırsanız videoya geçelim dostlar. Hoş geldiniz Cursed ve Sedef.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Ne habersiniz, nasılsınız?
Sen nasılsın?
İyiyiz abi, sen?
Ben deyim. Şimdi sizden küçük bir şey, abi kardeş olarak katıldınız. Küçük bir şey istiyorum. Ne bileyim, ne zamandır beraber Valorant oynuyorsunuz? Kim kimi ilk başlattı? Ondan sonra hanginiz kaç senedir oynuyor? Kısa bir Valorant kariyeri alabilir miyiz?
Ben başladığımdan beri oynuyorum. Kardeşim de benden göre göre alıştı. İşte daha altı ay olmadı, ona bilgisayar aldık. Öyle o da başladı, benimle beraber oynuyoruz arada öyle.
Harika. Valla Sedef, Valorant'ta kız oyuncu olmak özellikle zor. Umarım sen de çok başarılı olursun Valorant kariyerinde diyeyim. Zaten eğlenceli bir oyun. Bilmiyorum, ben keyif alıyorum. Ee, bilmiyorum, tryhard rank kasıyor musun?
Takımlar yüzünden pek oynamak içimden gelmiyor.
Anladım. T R...
Çok rank kasmaya çalışmıyorum.
Anladım. T R serverında evet maalesef dediğim gibi kız oyuncu olmak zor olabiliyor. Belki Frankfurt'ta, belki abinle beraber eğlene eğlene valla oynarsınız. Özellikle yani şey, kız kardeş ve erkek kardeş olarak beraber oyun oynayabilmeniz beni çok etkiledi. Çünkü bu e, az gördüğümüz bir örnek. Özellikle böyle yaş farkı olunca beraber bir şey yapmak pek insanlar istemiyor.
Teçhizat Biri bunu alabilir mi?
Vallahi sizi çok takdir ettim. O yüzden e, çok hoşuma gitti.
Teçhizat lazım.
Umarım kazanırsınız. Ben sizi tutuyorum. Bir de ranklarınızı öğrenebilir miyiz?
P iki Mimmo iki, şu an Yüce iki.
Bronz iki.
Bronz iki. Senin peak'in bronz iki bildiğimiz kadarıyla Sedef, değil mi? Yani en fazla çıktığın rank.
Yani evet.
Tamamdır. Harika. O zaman let's go arkadaşlar. Hadi bakalım neler olacak.
Smoke'un içinde kesin. Short ile falan. Bekle, süremiz var daha. Sen arkaya bak hatta direkt.
Evet.
Ben buraya aldım.
Ama spike benden.
Sıkıntı olmaz. Sen bak sadece, çok gitme. Orada kal.
Tam zaten ben gitmeyeceğim.
Smoke'ların hepsini harcadı zaten. Gel.
Helal.
Flash almayı unutmuşum ya.
Nice try.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oy. Sende. Sağda da var. Enti.
Oynuyor.
Anti, anti. Güzel vurdu.
Heyecanlandım ya.
Evet.
Hiç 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 heyecanlanacak bir şey yok. Normal oyun oynuyormuşsunuz gibi. Sonuçta burada kazanan hiç kimse bir şey kazanmıyor.
Teşekkürler.
Kaybeden hiçbir şey kimse bir şey kaybetmiyor. Siz burada eğlenmeye geldiniz, keyif almaya geldiniz.
Biri bunu alabilir mi?
Abinle beraber güzel vakit geçirmeye geldiniz. Mümkün olduğu kadar eğlencenize bakın. Eğer heyecanlanıyorsanız ben çıkarım da bu arada. Hiç problem değil. Benden dolayı.
Yok abi, sıkıntı yok.
Yok yok ondan değil.
Trap'i de var.
Helal. Bekle. Wall'u kırıp döneceğiz, tamam mı? Sen arkaya gitsene.
Hı hı.
Mid'den açılmasın.
Ben ölebilirim ama.
Tam döndü. Koş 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 koş. Bravo.
Helal Sedef, harikasın.
Koş koş koş. A. A'da vardır bir tane büyük ihtimal.
O soldan gelir ama.
Orada.
Mid'de var, pizzada. Gel sen boş ver boş ver. Koş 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 koş.
Ay şey, şey, linkledim ama dur.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya.
Spike ortada düştü.
<clears throat> Yok.
Adios. Bir düşman kaldı.
Helal. Alırsın sen.
Yük kalmadı. Yük kalmadı.
Oğlum dinkle, dinklemişim zaten. Tek mermi.
Ay kör topal savaşına döndü iyice.
<laughs> Hem tek mermi ne de?
Bir, bir canı var evet.
Tamam, sıkıntı yok.
Spike bende.
Hani zaten kardeşin infosunu verdiği için veriyorum. üç canı var şu anda. Yani gerçekten anla kim mermi gitti.
Spike yerinde.
Allah.
Umarım alırsın.
Allah.
Abi hadi yaparsın hadi. Abi.
<laughs> Sus.
Nefes alamadım dur.
Tek tabanca.
Ah be.
Helal be size be. Harikasınız be.
Sonunda ya.
<laughs> Alıştınız alıştınız.
Isınacağız yavaşça. Sen main'den oyna, tamam mı?
Evet.
Sadece eğim koy.
Main neresi bilmiyorum. Ben oyunun terimlerini bilmiyorum.
Şurası işte. Tamam, orada oyna. Sen
Aha.
Ezin onları.
sadece eğim koy. Adam gelmesini bekle. Ben...
Ben vururum zaten. Aim koymasam da vururum.
Tamam <laughs> sen hadi oyna o zaman. Ben mid'den adam arayacağım.
Yine wall, wall attı buraya.
Tamam, açacak o hep oraya.
Burada ses var. Ses var burada. iki üç kişi burada var. Vuruyor. Duvarı kırıyor.
Mid'de düştü. Tamam, oynasan oraya.
Duvarı kırıyor. Duvarı kırıyor abi.
Tamam tamam. Oradan bütünü düşürüp döneceğiz. Wall'u kırmamış hani. Kırsana wall'u.
Kırdı şurada bir şey.
Tamam. Ölme.
Dur ben vururum oradan bir tane.
Tamam, sessiz. Sen arkaya oynasana.
Arkadan gelir mi diyor.
Gelir.
Öldü.
Arka yok.
İkisi de burada, dön. A'ya koş sen.
Gel sen, sen ölme gel. Se- canım birazdan gelecek.
Ölmem ben.
Hızlı gel.
Tamam, sen oynasana. Biri burada ya, aldım sesi.
Bir A F K vermiş öyle diyor.
Bu round oynansın.
Bir düşman kaldı. Son otuz saniye.
A F K mıymış?
Ay ya.
Nerede ki?
<laughs> Sedef, Sedef'in önünde Sedef görmeden geçti
Mermi bitti benim.
Spike yerinde.
adamı.
Cidden mi?
<laughs>
Tertemiz.
<laughs> Ay ay ay.
<laughs> Helal. Helal olsun.
Abi ya.
Şimdi bir e, süreyi durduralım. Bekleyelim bakalım, ben de bir öğreneyim. Arkadaşlar bir sıkıntı oldu. Biri ailevi bir problem yaşadı ve iki birken çıkmak zorunda kaldı. Biz de S S almıştık. Kimin kaç parası var vesaire vesaire diye. Hepsini aynı şekilde ayarladık. Şu şekilde göstereyim. Herkes aynı skorda, aynı silahlarla, aynı hero'larla, aynı para ve aynı kalkanlarla maç devam ediyor. Haberiniz olsun, hiçbir adaletsizlik yaşanmadı. Bu kadar emeğe de bir abone olursan çok sevinirim arkadaşlar. Yani şunu ayarlayacağız diye bir saatimizi harcadık. <laughs> Çok teşekkürler şimdiden abone olanlara.
O şey,
Cypher burada dönebiliriz. Biri burada pikleyecek, dur vuracağım onu.
Jet de burada. Cypher. Pikler. Smoke'un içine girip vurursun bence.
Tamam bekle. Dönsene bir de doğru sen.
Beni döndürüyorum.
Ben smoke'tan yiyeceğim gibi hissettim.
Öleceksin ama.
Ölmeyeceğim, sen sakin.
Ben bir ve bir, bir ve bir kılıç atmak zorunda kalacağım ondan sonra.
Ben sana mid demedim mi? Sen niye city'desin?
Ay pardon. <laughs> Mid'den mi öldün? Jet, Jet'e öleceksin.
Ayakta kalan son oyun.
Aynen abi aynen.
Çocuk ne vuruyor be.
Aynen abi aynen.
Ya oyna işte. Oyna ya kafana göre.
Beni bir ve beşe bıraktın abi ya.
Kafana göre oyna ya boş.
Aldın aldın Sedef aldın.
Ya, ya
Ucuzcu.
Sıkıntı yok.
Enti enti.
Benim hatam.
bileydim böyle olacağını.
Benim hatam.
Ama abi sen beni tek başıma gönderiyorsun.
Elinize kolunuza sağlık.
Biri bunu alır.
Arkadaşlar biraz da onları e, rahat bırakayım dedim. Bir tur kendimiz izleyelim. Ondan sonra bronzlara gidelim. Bakalım neler yapacaklar. Ya valla böyle abi kardeş alınca duygulanıyorum arkadaşlar. Şey geliyor böyle eski, ne bileyim ilkokuldasın. O zamanlar bizde Metin iki vardı, abimle beraber oynuyorduk falan filan. O zamanlar aklıma geliyor, hoşuma gidiyor. Böyle bir de kavga ediyorlar, tartışıyorlar falan ya. Normal mesela samimi olmadın ya da oyundan tanıştığın biriyle bu kadar kavga edemezsin.
Ne görecekler?
Böyle samimi kavga <laughs> ediyorlar. Hoşuma gidiyor. Bakalım mid kontrolünü almak istediler. Bronzların hepsi şu anda A'da.
Ne görecekler?
Reyna burada fark etmedi ama karşı Reyna arkadan sıkacak.
Ayakta kalan son oyun.
Sedef'i yakalamayı başardı burada.
Spike ortada düştü.
Cursed. Nice. Çok güzel bir V S. Ve Reyna Cursed'ı burada düşürmeyi başarıyor. Durum üç ikiye geldi. Body'ler taranıyor. <laughs> Neler oluyor? Biraz sinirlenmiş bronz tarafı. Bronzlar şu anda üç iki öne geçti arkadaşlar.
İnsan alır.
Hemen bronzlara gidelim. E, siz neler yapıyorsunuz?
İyiyiz abi, sen nasılsın?
İyi abi.
Let's go. Yeneceksiniz.
İyi.
İddialısınız.
Yeneceğiz abi. İddialıyız. B B B.
Yok zannettim, dönüyordum.
Burası burası.
İkisi de bura bu arada.
City pikleyebilir. City pikleyebilir. Reyna silah çek.
Burası.
Bomba yatıyorum bir tane, dur bekle.
Spike yerleştirildi.
Gel gel gir.
Gözlerini kapatalım.
Bir dakika, bir tane daha şöyle çek. Yakın yakın yakın.
Ayakta kalan son oyuncu. Tertemiz.
Of sıkıştım ya.
Enti enti.
Sağ ol abi.
Elinize kolunuza sağlık.
İmmo oynuyor ya. Nice shot.
Mid var. Sage bu tarafa açılabilir.
Toprağa dön.
Ee, Bir smoke attım buraya, düştüm mid'e. Muhtemelen buraya gelecekler. Yardım etsenize.
Yanındayım.
Heaven'a mı çıksam lan? Kaldım burada.
Ben shoulder atıyorum.
Gözlerini kapatalım.
Short'tan A giriyorlar galiba.
Short'tan giriyorlar, short'tan short.
Short.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü. Bitti.
Jeneratörde. Alırsınız. İkiniz birden pikleyin. Sage, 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 Sage.
Bekle.
Bir düşman kaldı.
Helal helal oğlum. Çok Wall geldi mi de?
Elinize kolunuza sağlık.
A muhtemelen. Ha o bizim olmuş.
A A ikisi daha ikisi daha.
Bir smoke daha düşerim. Mide bakın, mide bakın, mide bakın.
Ben B'ye dönüyorum.
Mid, mid ses vermesin. Base, base. Base muhtemelen, base muhtemelen. Linkten pikleyebilir. Linke bakıyorum.
Ben B saydım. Burası neresi? City miydi? An- unuttum.
City City aynen. Linkteyim. Ve info biraz.
Son otuz saniye.
A muhtemelen. A.
Tamam.
Aldım.
Aldık aldık ya.
Sakin oyna, sakin oyna, sakin oyna. Kuramaz. Kuramaz, sakin oyna.
Son on saniye.
Kuramaz. Pikledim. Aldım.
Elinize kolunuza sağlık. Ben biraz da onlara gidiyorum, geleceğim.
Sağ ol abi.
Cursed, sana küçük bir hatırlatma yapayım. Genelde Reyna'ların bu bir ve beşte yaptığı bir hata bu. Ultini bol bol bas geldikçe. Neden? Zaten beş adam var ya karşınızda. Ultin sık sık gelecek senin.
Ya heyecandan fark edemedim ki olduğunu.
<laughs> Ultinle daha rahat oynarsın.
Şu Cypher burada. Bakıyor.
Gözlerini kapatalım.
Ben midden açılanı vuracağım.
Ya cidden nasıl vurabilirsin beni oradan ya?
S- İstiyorsan bas yılı kendine.
Kendime basacağım zaten.
Gözlerini kapatalım.
Bana sen!
Kendime sen aynen.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oo.
Aa, çok çok iyi, çok iyi.
Ben Vandal'ı da almadım.
İşte bu ya.
<laughs>
Harika. Mükemmel.
Hadi oyna.
Attın bir ve dört attın, hadi güven kendine.
Atarsın. Oh.
<laughs> Anti.
Gel midden oynayak ya.
Normal oynama izin vermiyorsun ki benim. Beni böyle pocket safe gibi kullanıyorsun sen.
Tamam hadi. Sal tamam oynaydı normal.
Tamam.
Ne görecekler?
Amine baksana bir.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike ortada düştü.
Ekmek Reis asla ya, Ekmek Reis bronz değil bence ama.
Ben niye oynayamıyorum ya? Elim titriyor ama. Bronz. Yapacak bir şey yok.
Gerçe gerçekten bronz bu arada. Ee, şöyle şey, ben movement'ına falan baktım. Bilhassa onu takip ettim. Diğer şeye tarafa geçtiğimizde bir de şöyle bir şey var. Daha önceden de yani benim tanıdığım bir oyuncu.
Nice. Zaten O P'si var.
Bu da O P almış ya. Silah yok.
Ne görecekler?
Nereden vuruyor?
Short var.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike ortada düştü. Yok bir şey.
Nice.
Lan bıçağım kaldı.
<laughs> Arkadaşlar biraz da kendimiz takılalım.
Allah.
Ben oradayken sanırım heyecan yapıyorlar çünkü. Bakalım Sedef beş dokuz üç. Daha ultisini kullanma fırsatı olmadı. O yüzden Sage yerine Skye alsalardı daha mı iyiydi diye düşünüyorum. Ee, heal alan bir karakter almak istemişler. Skye ile hem abisine daha fazla yardımcı olabilirdi. Çünkü Sage'in ultisini kullanması biraz zor ama gerçi duvarı da avantajlarına bir iki kere kullandılar. Bakalım neler olacak. Cypher trapleri burada. Sedef genelde Cypher traplerine dikkatsiz giriyordu. Umarım bu sefer fark ederler Cypher traplerini.
Gözlerini kapatalım.
Fark etmediler.
Ne görecekler?
Hızlıca yavaştan A'ya girdiler. Curse da ulti kullan dememe rağmen hala daha kullanmış değil. Reyna ultisi niye kullanılmıyor onu hiç anlamadım ama o Sedef'ten güzel bir kill geldi.
Kaçınılmaz.
E buna hala daha cross koyuyor ama burada trap'e yakalandı.
Ayakta kalan son oyuncu.
İşleri çok zor. Curse tek başına kaldı. Artık ultiyi açsa ultiyi açtı sonunda.
Spike A'da düştü.
Bakalım. Burada güzel bir kill aldı E'si ile beraber jeneratör kaçmayı başardı. ikiye bire kadar geldi durum. sekiz mermisi var. Biri operatör tutuyor. O yüzden işler çok riskli ama Cursed onunla vurdu. O fark etti onu da Heaven'da olduğunu anladı. İki mermi. Kaldıracak.
Bir düşman kaldı.
Aa, kaldıramadı diyecek. Ay şey vuramadı. <laughs> Söyledim vuramadı diyecektim ki Cursed vurmayı başardı. sekiz dört.
Taraf değiştiriliyor.
Harika bir şekilde alıyorlar roundu. Şimdi savunmaya geçti Sedef ve Cursed ikilisi. Evet, Cursed'ın üzerine doğru gelen bir ekip var. Sedef mid'de karşılaştı Reyna ile.
Ayakta kalan son oyun.
Korkusuz bir şekilde peekledi ama Reyna vurmayı başardı. Cursed tek başına kaldı. Birini indirdi. İkinciye de üç kişi triple peek atmak istemedi. yirmi dokuz canı kaldı. Cypher üzerine doğru geliyor. R F V Ghost Cursed'ı indirmeyi başaran isim. dokuz dörde geldi durum arkadaşlar. Cursed agresif yapmak istiyor. Foot Kulesi ile beraber burada fark edilmedi, birini aldı ama E'ye basamadı.
Ayakta kalan son oyun.
Hepsi biraz geç geldi. Sedef yine tek başına kaldı. Bakalım bir ve dört atabilecek mi? Jett dashledi içeriye. Jett'i indirmeyi başarıyor harika bir şekilde. Eline ne çekeceğini kararsız kaldı. Elinde bir tane pistol var. Onun da mermisi yok. Heal mı atayım dedi. Ne yapayım dedi ve durum ona dörde geldi. Bakalım Cursed üzerine doğru beş kişinin geldiğinin farkında. Sedef'i B side'a yollamış. Burası fark edilecek mi? Jett henüz onu fark etmedi. Jett'i vurdu. Çok güzel bir şekilde Cypher'da vurmayı başardı.
Cypher.
Çok enteresan smoke'lar atılmış Cursed'ın üstüne.
Gözlerini kapatalım.
Vandal'dan sonra kalktı Forza'yı da vurdu.
Spike A'da düştü.
İki kişi kalan Reyna ve Torun Çekici.
Ayakta kalan son oyuncu.
Torun Çekici burada düşürüyor Sedef tarafından.
Tertemiz.
Sedef çok güzel iki H S. Durumu ona beşe getiriyor arkadaşlar. Bu sefer B side'a doğru ilerlemek isteyen bir bronz takımı var. Cursed mid'i tutuyor. Sedef B side'ı tutuyor. Slow'larıyla yavaşlatması lazım. Biraz skill'lerini kullanacak mı? Sedef'ten çok güzel bir H S geldi.
Düşman silindi.
Şu anda durumu iki ve dörde kadar getirmeyi başardılar. Sedef City'ye kaçmış durumda. Sedef'ten çok güzel bir kill daha. Kendini heal'ladı.
Spike B'de düştü.
Durum üç iki. Cypher'ın farkında değiller. Bakalım Cypher'a ayık mı Cursed? Değil. Arkadan gelen bir Cypher var. Çok güzel şekilde aldı. Cypher'ın pozisyonu çok şey belirleyecek. Cypher mermilerini kaçırdı. Cursed artık ona da ayık.
Bir düşman. Ayakta kalan son oyuncu.
Ve Reyna arkadan gelip Cursed'ı indirmeyi başaran isim.
Ucuzcu.
Bakalım Sedef yine City tarafında, Cursed midden açılmayı tercih ediyor. B side oynadıklarının farkındalar. Arkaya da bir trap bırakmış bu arada Cypher. E, main'den oynayamayacak. Cursed da marketten oynamaya karar verdi zaten. Mantıklı olanı yaptı. Market kapısı şu anda kırılıyor. Bakalım iki ve beş bu side'ı retake atabilecekler mi?
Ne görecekler?
Sol tarafı hmm, Reyna'yı gördü.
Spike yerleştirildi. Ah, ayakta kalan son oyuncu.
Reyna'dan biraz hasar aldı. Sedef birini indirmiş. Ekmek Reis tarafından düşürülmüş.
Gözlerini kapatalım.
Cursed buraya bakmayı tercih etti. bir ve iki. Aa, birini vuracak mı? Mermiler kaçıyor Ekmek Reis'e. Ve Ekmek Reis Cursed'ı indirmeyi başarıyor arkadaşlar.
A'dalar bu sefer. Koşsana sen A'ya.
Koşayım.
Kesin lurk vardır ya.
O ne demek?
Boşver.
Arkadan biri geliyordur demek istiyor.
He. <laughs> Ben terim bilmiyorum bile. Sesi aldılardır çünkü ben koşa koşa gittim zıplaya zıplaya.
Spike yerleştirildi.
Kapıyı bile kapatmamışlar adamlar ya.
Ne görecekler? Ayakta kalan son oyuncu.
Oradaymış. G G.
Of çok iyisin. bir ve beş.
Tertemiz.
Of of ben de bıçakla koşuyorum zaten.
Saldıranlar kazandı.
Enti enti.
Ya.
Çekilin yolumdan.
Elinize elinize kolunuza sağlık.
Ne olmaz.
Evet arkadaşlar, on üç beş abi kardeş ekibimiz sadece beş round alabildi. Cursed otuz altı kill ile M V P olan isim, zaten buna şaşırmadık. Sedef de abisine destek olmak için geldi, on iki on beş oynadı. İkisini de tebrik ve takdir ediyoruz. Bence gayet güzel oynadılar. Ekmek Reis gerçekten bronz bu arada, ekstra bir oyun çıkardı arkadaşlar. Ekmek Reis'in de eline koluna sağlık diyoruz dostlar. Skor tablosu da bu şekilde. Videoyu buraya kadar izlediysen bir beğeni bir de yorum atmayı unutmazsan çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Görüşmek üzere.